Valla.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lucian oynayacağız. Lucian'da size çok güzel şeyler göstereceğim. Çünkü Kraken nerf yemiş. Ben de Lucian almayı çok severdim. Yani Kraken'li başlangıçları. Şimdi artık birazcık karışık bir şeyler yapalım isterim. Zaten karşıda kırılgan bir rakip var. Şöyle bir zırt deşmemsi yine bizim kibirlimsi tarzı başlayıp böyle sonra bir şeyler bir şeyler yapsak nasıl olur acaba diye bir düşündüm. %100 crit olmamız lazım. Kibir kasmam lazım. Ayakkabı almayacağımız anlamına geliyor bu da. Bakalım ne olacak artık, ortalık karışacak. Kanossamış da lazım çünkü. Hani kibir kanossamış alırsan ayakkabı alacak yer yok. Full 25 critlik 4 tane eşya alman lazım. Kibir alırız önce. Tahsiller. Cam biçen ebedi. Bence çok psikopat bir şey olur. Tek ultide 2-3 kişi kesebiliriz şu anda. Aha orada beklemiyorlar. Yürü yürü buradan yürü ya.
Tamam.
Hadi. Aynen öyle. Lucian Pyke.
Şey çok güçlü ya.
Agresif ikili.
Keskin sağanak.
Gördün mü? Flash alma garantili gibi bir şey.
Evet.
İlk vuruşun var ya, son tıkının yeteceğini biliyordum. <laughs> Biliyordum.
Güzel.
Son tıkı da yetti. Oh. Yoksa flash çöp olacaktı. Güzel başladık. 2-0.
Abi GS maçı tahmin hemen.
Kardeşim bilmiyorum.
Biz bu videoyu çektikten 3 saat sonra oynanacak maç.
Kimle?
Beşiktaş.
Bence yeni transferleriyle Beşiktaş yener
Diyorsun.
diyorum. Siz hiçbir şey değiştirmediniz benim bildiğim kadarıyla. Adamlar bir tane iyi forvet çektiler.
Bir bek aldık.
Ya bilmiyorum, bakalım.
2-1 diyorum abi.
Diyorlar ya paintball tabancasıyla. Aynen.
Ben de bu adamı çek bakalım Arda diyorum şu an. Full combo böyle pıt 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 atıyorsun. Sürekli altın geliyor sana, dink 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 dink. Harika bir şey. Arda E ile çıkıp Q atsana. O da olur.
<laughs>
E'yi olduğum yere attım. Bak bu cidden çoğu kişinin hala bilmediği bir Lucian şeyidir.
Kesemez miyiz?
Tree'dir. Manam çok az Arda. Hatta yok. E bile atamıyorum. Bazen elinden çok fazla vuruş çıkartmak için ve sonraki düz vuruşunu iptal etmek için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Olay bu. Yani tık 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 yapmış oluyor karakter. 4 tane vurmuş oluyorsunuz. W'da sıkıştır, 6 tane vurmuş oluyorsun. 1,5 saniyede 6 tane vuruyor karakter. Abi atak speed'in 0.70. İşte bunu yapabiliyor. O yüzden atak speed eşyalarına çok ihtiyacın yok. Lucian kombosunu sürekli döndürebiliyorsan atak speed almana gerek yok. Zaten double tap var. Sürekli tak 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 diye vuruyoruz. O yüzden bu karakter gerçekten hem oynaması çok keyifli hem bir gerçek bir nişancı gibi hissettiriyor. Bilmiyorum ya, ben çok seviyorum Lucian'ı gerçekten.
Oo, stun biterken
Okey.
stun'ı açtık. NT Arda.
Ah be.
Kurt adam.
Isırdı adam.
Skoru aldı, Shaco'yu öldü.
Şaka çıktım ya.
Oğlum.
Oo.
Çok geç fark ettim. Helal. Aslanım benim asistini yaptı. Kibirimizi bulalım hemen şuradan. Bulduk. 900 altın gerekiyor. Gelip E atacak bu. Gelişe bak. Şunu beyitliyorum. Sen gelince ki... Oğlum. Nefret ediyorum bu oyundan. Bir altı olayım. 500 vurdum. Standayım.
Güzel.
Hayır. Warwick ne yapıyor lan? Kurt adam. Güzel.
Aldım. <laughs> Ağzından aldım adam.
Garip bir dive'dı ama ben çok psikopatça gelmedim ya. Hiç beklemiyordum ben dive'a.
Evet.
Biraz bana da sürpriz oldu. Barikatlar alalım. Sen orada kal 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 kal. Kalsaydın ya. Şimdi Veigar'ı atardın.
Altı olacağım. Hemen hemen ulti.
Oğlum bir çıkmaya çalışalım.
Oynatacağım.
Güzel.
Nice.
Burayı da pushlayalım hemen. Acil gidiyorum. Acil.
Go go.
Tahsillere başlamak lazım. Çok hızlısın lan. Ah ulan dişli kamerayı yetseydi. 23 stack olmuş. Daha dakika 9. Maç uzar. Ya şu Malzahar ve Shaco çok problem bize ya. Baksana 2-0-1 olmuş, 3-1-1 olmuş.
Evet. Malzahar ulti sıkıntı.
O tutacak bildiğim böyle. Genelde de seni tutacak bu arada Q için yaklaştığında.
Evet.
O biraz uğraştıracak bizi, bakalım hayırlısı. Dene dümdüz koy E'yi yaklaştıklarına. Ama ben gelemiyorum. Stun yedim. Harbi diyorum. Stun tam böyle bitti sanıyorum artık süresi. Bir kafa atıyorum. My bad oluyor. Dur ben bunu şakalayacağım. Adam dedi ki abi gerek yok. Ben öleyim dedi.
Aldın onu da ya. Oo.
Lan! <laughs> Hop.
Adam uçak oldu abi.
<laughs>
Uçak oldu adam.
Abi Shaco.
<laughs>
Shaco bunu YouTube'a attı. Shaco var ya.
Abi adam kaçla geçti yanımızdan.
Of. Oğlum radara girdi çocuk.
Giremedi bence.
Bence yakalanmıştır yani hani.
Yakalanmamıştır abi.
Ay arkadaş çok garipti lan.
Mistik bir anda harbiden.
Harbi diyorum bak. Aşırı garipti. Aa Shaco ne yapıyor burada?
Shaco Warwick'i trollemeye giriyor full ya.
Harbiden. Var da Veigar öldü. Veigar öldü. Veigar öldü. Veigar öldü.
W yok.
Çok önde.
Yine de öldü. Altak atacağını düşünmedim.
Oğlum. Ah!
Yine ölecek ki abi 3 saniye.
Tamam bakıyorum sana. Oğlum ne vuruyor ya?
Zor.
Pıtı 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 pıtı.
Bu ne yapıyor?
Bu ne yapıyor oğlum?
Bu harbi hasta Arcane ikinci sezon gibi takılıyor.
Arda bu görüyor ya Shaco'nu.
Oğlum minyonları sal ya.
Ne yapıyorsun kanka sen?
Manyak bu vallahi manyak.
Manyak mısın? Git lan. Aa deli.
Shaco şimdi Red'inde yakalayacak bunu bak.
Canı yoktu ya Shaco'nun. Arda bu ne yapıyor? Arda geldi adam. Ama onu benden uzaklaştırırsa. Kral dedi. Ha ben pişireyim sana yollayayım.
<laughs>
Rip.
Biraz daha bekleyip atmalıydım ultiyi de. Geçişe bak.
Oğlum tutsana adamı. Bu Warwick niye böyle dengesiz?
Harbi manyak ruh hastası bu adam. Gerçekten büyük manyak.
Kaçmaya çalışacağım. Arda bunun ultisi var.
RP.
Bu dümdüz ulti basacak.
Flash bile atabilir. Aman aman.
Aa! Ultiye gerek yok. Yaptı da ya çok büyük hata oğlum o.
Yalnız Malzahar iyi farmlamış yani. Full CS atıyor çocuk.
Oğlum bu oyun sıkıntı. Akali için de işler pek iyi gitmiyor yaptığı chat'e bakarsak. Bakalım. Bakalım ne olacak bu oyun. Arda keser o sene.
Yok yok.
95 tane böcek atmış.
Helal lan.
Oo. <chuckles>
Oğlum geliyorlar, yetişiyorlar her yere bu arada.
Evet.
Aha sızdım. Sızdım, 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 sızdım Arda. Arda sızdım. Hayır. Çok korktum lan, ölüyordum. Veigar'ı bir tekler miyim dedim. Adam o an bir saniyelik bir geri tıkladı dedim, öldüm.
<chuckles>
Enti. Oğlum ting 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 şu ilk vuruş sesine bayılıyorum da 100 gold verdi lan adam. 0-10 olmuş.
Yalnız benden de gold verdi.
Ondan verdi zaten 100 gold'u.
Benim şeyden.
Evet.
Oha. Ama ilk vuruştan da bayağı gelmiştir.
İlk vuruş daha çok veriyor artık. <laughs> Adama vurmaktansa. Bak benim gittiğimi bilmiyor. Şuraya sızdım. Bak. Veigar gelecek şimdi bota. Bak bak bekle. Farmları bir alayım kanka ya diyecek. Hazır bizim ADC yok diyecek. Bak bak. Geldi. Şimdi şakalanacak mesela. Hazır mısın? Flash'ı gitti. <laughs> Ya bunlar niye çok gergin ya? Ben sohbete bakınca çok gülüyorum ya. Oğlum bir SS atmamış adam. Ne bu abi?
Evet. Biraz gergin.
Gerçekten çok garip. SS lan. Hani tamam yani bunda sövülecek ne olabilir? Yani oyun oynuyorsunuz oğlum.
Gergin.
Oynamayı bilmiyor diye. Niye sövüyorsun adama? Oyun lan bu. Aa.
Abi gel gel.
Millet kafayı yemiş. Bilerke yapıyor. Abi onun flash'ı yok da ben alaydım lan.
100 veriyor abi zaten alma. <chuckles>
Şu farm daha çok verecek şimdi bak dur.
Evet.
90. Tüh lan.
Muhtemel.
Ya bu benim farmları niye çalıyor? Pinglemesem götürüyordu hepsine. 16 yaşında. Liseli. Kendi sövüyor he.
<chuckles>
İyi bir yerdesin ha.
Adamlara mide dayandı.
Oğlum madem goldu böleceksin. Gelip kuleye de vursana.
Ben bu arada Gold'u böleceğim bilmiyordum. Ama çok yakınmış.
Ben de bilmiyordum.
<chuckles>
<laughs> Ben de bilmiyordum ya. Bana da yeni geldi o haber.
Topuk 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 topuk.
Onları oyalayacağım abi. <laughs> Ultim gelir söylüyorlar.
<laughs> Nasıl kolay şaka geldi.
Ya.
Oğlum Shaco cidden Warwick'ten daha iyi oynuyor.
Evet.
Ya bu ilkte attack speed yok ama ayakkabı almak istemiyorum.
Mazhar da iyi.
Almayacağım da ya. Yok kardeşim ayakkabı. Şaka yok. Yone de iyi biliyor musun şu an? Bak set bıraktı. Warwick de çok sapık bir adam ya.
Evet.
Aha bak. Akali bu sefer SS'i verdi sövmesinler diye.
<laughs>
Aman dikkat. Bir can.
Warwick gelişe bak zaten direkt.
Ya yani bizim canımız çıkıyor Warwick, yanlış anlama da. Kill alalım diye mücadele ediyoruz. Adam geldi ısırdı.
Mesela ben de onun Gromp'u ısıracağım şimdi abi bak.
Hayır.
Kaç verdi?
Kill almış bir tane, 300 verdi galiba. Bir kill'i var.
Ha.
Kralım benim. Kim öldüyse bu adama Allah razı olsun. Şey base'e gitti ya Varus. Ha bak Shaco burada.
Şuka.
Şunu keselim ya.
Atladım sana.
Yok oğlum. Evet.
Klonmuş o değil mi? Ya.
Yo. Q'ya sonradan girdi.
Ya.
Oğlum bu adam bayağı fed lan.
<laughs> Vuruyor. Çok vuruyor abi. Üç item olmuş.
Çok fed oğlum bu adam. 500-502 tane vurdu. Geliyorum buraya. Tek ultiyle ikisini bile kesebilirim bu arada. Warwick oyna Warwick. Warwick pinglere inanmıyor. Adam bizzat seni fiziksel olarak görmesi lazım oynaması için.
Evet. <laughs> Bak reset atıyor. Dodge atmıyorlar ya.
Oğlum Shaco tekler beni he. Harbi diyorum, gelip bir hidra bassa düz vursa ölüyorum yani dümdüz.
<chuckles>
Ne yapacağız? Bize can çalma lazım, ebedi lazım. Çok yolumuz var ya Arda.
Bizim çocuğa mı gidiyorlar?
Geliyorum buraya.
Aa, Shaco'yu gördüm.
Nerede Shaco?
Pitin içinde bunlar niye saldı baron şey ejderi?
Oğlum gerçekti lan bu.
Gerçekmiş. Ben hala... Abi Warwick ne yapıyor şuraya? <laughs> Yürü ya. Çıktı bu arada Shaco.
Bizim orman niye vurmuyor ejdere?
Bizim ormancı ne yapıyor abi? Vadide random takılıyor.
Oğlum vursana şu ejdere.
Bu gerçek. Allah. <laughs> Hadi Akali. Heh. Warwick ulti. Çok garip bir oyundayız şu an.
Gerçekten.
Mal.
Niye ejderi almış en azından çocuk ya?
Rakibe mal yazıyor evde.
<laughs> 3-4 oynuyor. 14-4 Shaco'ya mal yazıyor.
<laughs> Shaco'da asist bile yok.
Of, çok keyif alıyorum şu an. Shaco vurduğunu kesmiş. Kalp atıyor biraz. Oğlum ne garip toksik bir ilişkiniz var. Shaco sen cidden VV'ye karşı AD mi aldın?
AD almaz.
Pickban'da da şey diyordu bu arada. Hatırlıyor musun? Warwick'e flame atıyordu.
Warwick yenemez aynen.
Evet. Şimdi Shaco'ya flame atıyor. Adam çok garip.
AD AD Shaco'ya karşı Warwick mi aldın diyor. Buna da şimdi AD mi kastın diyor.
Evet. Sonuç iyi oynasaydı içinden geçerdi. Pickban da tam tersini diyordu bu arada.
<laughs>
Shaco senin içinden geçecek diyordu. Geçti ya şu an ama.
Ya aynen daha ne yapması gerekiyor Shaco?
Adam bildiydi yani.
Shaco'nun daha ne yapması lazım acaba?
Ben de bilmiyorum.
Burada. Gerçek o.
Ardacığım silahlarını elinde tutarsan çekmek için vakit kaybetmez.
Diyorsun.
Tabii ya.
<laughs> Gerçek değil sandım ya.
Oğlum benim ultim çok vuruyor Arda. Klona vurur gibi vuruyor şu an. Oğlum bu gariban size ne ettireceğim de yine 300 verdi bana lan.
Yine Warwick'in <laughs> önünden aldım ya kili.
300 verdi 300. Nasıl verdi acaba ona?
Mistik. Neş gel seri. Biraz daha canları azalsa ultileyeceğim.
Şu Malzahar'ın kalkana dikkat bak. Daha ultisi var bunun.
Aldım.
Baron vuralım.
Vuralım.
Bunlar alamıyor Arda. Normal olarak alamıyorlar.
Hayır.
İyi sette kalsın. Fark etmez o, yeter ki bunlar ölmesin.
Yok yok, ben öldüm.
He, rip.
Rip.
Hasara bak ya. Varus'u görüyor musun? <laughs> O oku gerdi böyle bakıyor.
Evet. <chuckles>
Tak. Can azalınca gönderdi adam.
Sinek dokundu yazmış ya bir de.
Harbiden. Şako kesiyordu lan şeyi sete. Yardım etmesek.
Sinek dokunmuş ama.
Sinek dokundu. Şaka oynayacağım. Bu videoya arkadaşlar 2 like gelsin şaka oynayacağım. Gelmiştir zaten oynayacağım.
2 like.
Yapacak hiçbir şeyiniz yok mesela.
<chuckles> Gelmiştir zaten.
<laughs> Harbi iki kişi atmıyor değil mi? Organize oluyorlar. Arda öyle bir şey olsa ikimiz atalım, ben şaka oynayayım, tamam mı? Çaktırma.
Tamam abi.
2600 olmuş. Ne yok? Sınırsız şey var. Mana kaynağı var. Sınırsız can kaynağı olan Kanoslamış'a gidelim. Ayakkabıyı sat, zaten kullanmayacağız hep bu seride.
Abi sen 2 like gelirse dedin ama ya 3 atarlarsa?
Hayır hayır, 2 ve üstü okey. Şimdi hiç kimse beğenmezse bak senle ben giriyoruz beğeniyoruz 2 oluyor. Her türlü şaka oynayacağız yani.
Ha.
Hani izleyicinin kaşarı yok şu anda burada. O şaka gelecek yani hani. Sadece önden bilgilendirme olmuş oldu.
<chuckles>
Heh. Bundan sonra çekeceğimiz içerikleri böyle yapalım Arda. 2 like'a gelecek diyelim, biz atalım like'ları.
Mantıklı abi.
Ne oğlum? Ticari zeka.
Ne oluyor şu an?
Ortalık karışır burada da. Benim ulti gitti.
Warwick temkinli olunmasını işaret ediyor abi.
Bana ulti bakıyor. Helal. Drake aldık.
Nathan Drake.
Vur. Vur. Vur.
Nathan Drake mi aldık abi?
Aldık da. Çok güzel vurduk.
Oğlum yanıyor.
Abi çoluk çocuk böceklerle geldiler.
Baksana adam yaka yaka öldürdü. 17 level olmuş.
Sıkıntı bir durum. Oğlum sınırsız can Kanoslamış. Sınırsız mana can biçen. Sınırsız AD kibir.
He.
Başka sınırsız ne alabilirim ben bu oyunda?
Navori Dash. <chuckles>
Sınırsız yetenekte Navori. Ve 100 crit olacak.
Hadi bak.
Oha! 7 konsept.
<chuckles>
Vaa!
Kibir bitince yapacaklarım. Daha kibiri diğer çarlarda çekeceğim bu arada. Farkındayım arkadaşlar. Sözüm var. Hangi çarla başlayacağım bilemedim. Ne oynasak? Zed Med mi oynasak? Destekte bir şeyle mi başlasak? İnan bilmiyorum. Daha Senna'yı çekmedik biz kibirle galiba. Çektik mi Senna'yı? Bilmiyorum, onu da çekebiliriz en kötü.
Tam. Tam yazmış adam abi.
Benim sesim mi gidiyor oğlum bunlara? Şu tapta tier 2 var.
Evet. Tam.
Bak 3,5 yıldır almıyorlar o tier 2'ye. Setin boşluğa uçuşunu gördün mü? Kalkanlı manzara ulti attı.
Yok. Oha, oraya da mı box koydun? Manyak herif.
You crazy man ha.
<chuckles> Aha. <chuckles> Çok komik öldü. Bu zaten gold vermiyor.
150 attı lan, deme öyle. Bu devirde iyi para. Lucian da iyi vuruyormuş yalnız. Yani. Gerçekten iyi vuruyormuş. Bu ADC ise bizdeki küçük A. <laughs> Küçük A.
<chuckles> Küçük o.
Of.
<chuckles>
Aa, Malzahar geliyor. Malzahar'a Warwick kurt adam. Kurt. Tut, tut, kıs, kıs, kıs. Tut şunu. Helal oğlum kurt adam. Ben ölüyorum. Yanmam değil mi? O kadar da değil. Bin vurmaz herhalde yakmalara. Hala yakıyor.
Şuka geliyor değil mi koşarak?
Daha doğmadı da. Ama Warwick'cim sen bunları bırakacaksın ki benim canım da olsun. Smite atıyor adam. O kadar kaynak lazım ki çocuğa. Ben bir Navori'yi çekeceğim şimdi, tamam mı? Bottan da bir wave alacağım. Oğlum harbi sınırsız konsepti yapsak ya Arda.
Yapıyoruz ya abi.
Yapmıyoruz işte, şimdi aklımıza geldi. Sınırsız kaynak konsepti.
Yapmış olduk.
İlk bölüm Lucian. Video çekerken aklımıza video geldi.
<chuckles>
Bu da anca bu kanalda olur zaten. Oğlum 10 tane ADC var. Yıllardır bir şeyler çıkartıyoruz 10 tane ADC'den. Bize de helal olsun lan Arda. Yemin ederim bak. Eray'ı da seni de beni de tebrik ederim şu anda. 15 tane ADC var.
Abi
Ulan Riot. Zed'i bile jungle yaptın. Shen'i jungle yaptın. Git bari birkaç karaktere ADC yap. Darlanıyorum artık. 15 tane karakterle içerik çıkartmakta çok zorlanıyorum. Artık yardımcı olun ya. Yeni 5 tane 10 tane ADC getirin.
bir karaktere.
Bir şey yapın ya.
Abi bir karakter var yeni.
Ne o?
Nila.
Ben onu oynamam aga.
<chuckles> O ADC değil.
Değil. Oh be, attack speed de geldi. Güzel oldu buna var işe. He. Şu an tek ultide kesemeyeceğim bir rakip yok. Hiç yok. O da dahil.
Gördün mü?
Zor.
Şu an Shaco Malzahar öldüyse tilt olmuş durumda. Top tier 2 hala duruyor Arda. Gel şunu alalım artık. Sinirim bozuldu. Kurt adam. Kurt adam yakalayamıyor.
Öyle.
Aha yakalayacak ki kurt adam senin kokuyu aldı. Ne oluyor oğlum?
Adama kışkırtma.
Adam tek suçu vardı ADC oynamak.
Adamın tek suçu Warwick'ten kaçıyordu yani.
Ben de seti ittirdim. Bak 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 EW atıyor bana.
Gel buraya gel. Gelme.
<laughs> Gel buraya. Gelme.
<chuckles>
Aa alev ruhu, alev ruhu Arda.
Buru.
Tek attım şakaya.
Warwick ne yapıyor? Manyak herif. Ana şey yapmamışım.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Bas çekte kalmış.
Yanıyorum he.
Bay bay abi. Yarış.
0 Drake, 0 assist jungle'a.
Nathan Drake.
Aldık aldık. Çek Drake'i. Tak geliyor değil mi şuraya? Alt F4'ü koyardık mesela öyle bir şey olsa.
Ayda. Ben hep Pyke oynardım abi. Workshops.
Bizim gariban lan deniyor oğlum, aldı lan baronu.
Abi 10 dakika oldu artık az.
Ay arkadaş olsun, helal olsun. Bilsem bekler baronlu base atardım yani. Bana da şey oldu biraz. İşkence gibi oldu. Vay arkadaş. O zaman sınırsız Lucian tamamlandı.
Benim çara uçak oldu.
Bu Xayah'ta gider. MF'de gider. Draven'da gerek yok. Oğlum çoğu karakterde gider lan bu. Hepsi güzel eşyalar bunların. Smolder'a bu build'i kassak ne yapar acaba? Onu da deneyip göreceğiz mesela.
Oh, hayır.
Ne oluyor lan?
Malzahar ulti yok. Abi Malzahar ultisine Yone atladı bana.
Ben de kulelerine tek attım. Malzahar'ın ultisi yok. Kesin bilgidir. Hasarı görüyor musun?
Mistik.
LoL oynamayı severim Arda.
Penta penta. Vega. 5'te 5.
1v5 Pentakill.
Abi 50 kill bot lane.
VP Lici. VP. VP. Harbiden yani.
50 kill bot lane.
50 de 50 de 48 kill. Clickbait yapma Arda.
Tamam 50.
Tamam 50 yuvarladın mı oğlum?
Yuvarladım ben. Yuvarladım. <chuckles> Abi 50 kill'den fazla bu arada çünkü benim asistler fazladan kill veriyor ya. Gol veriyor.
Ha evet, toplarsan evet. GG VP.